Arkadaşlar burasının çekimini yapmıştık. iki yüz on liradan kampanya yapmıştı arkadaşımız. Hepsi satılmış. Bir tane kalmış işlerinde. O da seksen kilo sanırım. Onu da iki yüz on liradan verecek son olarak. Şimdi tartacağız bizimkileri.
Duyan duymaya buyursun.
Şşt, dur. <laughs> Aynen. Beni yiyecek ya şu. Seneye de yapacaksın inşallah bu işi.
Yapacağım. Her yıl yapıyoruz zaten.
Tamam.
Ee, yani her yıl kurbanlığımız var.
Tamam. Duyuyor musun? Dur.
Erkan biri büyük olacak, biri normal olacak.
Tamam. Tamam abi.
Şşt, dur sürelenme. Hava sıcak zaten. Arkadaşlar burası Osmaniye Şehit Kansu Küçük Ateş Mahallesi yedi Emin Otoparkı'nın hemen alt tarafı. Burada bir tane kurbanlık kalmış. iki yüz on liradan son olarak onu da verecek. Kaç numarayı arıyorsun abi?
otuz altı.
otuz altı.
otuz altı.
Bana şuradan hortumu çeksene.
Dur bre, dur dur, benden uğraşma.
otuz beşi bulduk da otuz altı yok. <laughs> otuz, otuz beş bulduk. Buldun mu?
Şu biri küçük değil mi abi biri?
Biri, biri küçük, biri büyük.
Tamam şunu tartalım.
İkisini beraber de tartabiliriz diyeceğim de.
Yok, hayır hayır.
Ver abi.
Ha, ayrı ayrı mı? Tamam.
Tek tek şunu bir tartıp şey yapalım abi.
Tamam abi. Bakalım abi. altmış, altmış üç kilo.
altmış üç kilo.
altmış üç kilo. Güzel.
Tamam altmış üç kilo. altmış üç kilo.
altmış üç kilo.
Tamam. otuz altı numaraya altmış kilo yapalım. Bir tane.
Şimdi onu bıraktık, bir öbürünü mü bulacağız?
Evet, öbürü de bu belli, ben biliyorum abi.
Tamam.
Burada kesim işi de var. Yarın e, yine gelip kesim işini de göstereceğiz burada.
Hay!
Doldurayım mı onun içini?
Şimdi orada varsa var abi. O büyük müydü abi, nasıldı?
Büyüktü büyük. seksen kilonun üzerinde dedin o zaman.
Kaç numaraydı?
Ya otuz altı tane buraya.
otuz altı.
Kaç numaraydı sen?
O at sizin mi? <laughs> Vay be. <laughs> Arkadaşlar müşteriler gelmeye başladı. Müşteriler.
Bu altı
Müşteriler.
Gördüm ben zaten de yok.
Arka arkasına müşteriler geliyor arkadaşlar.
Evet, geliyor.
<laughs>
Kampanya, dev kampanya.
Dev kampanya için evet.
Ana, hep bizim bölükmüş bura. Gel bak gel.
Kardeş Pepsi yazmaya mı geldin buraya? Hayırdır inşallah.
Pepsi verip coin almaya geldik.
Süper.
Aynen.
Takas yöntemi. Hoş geldin abi.
Takas aynen. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Böyle süsen de var değil mi?
Arkadaşlar burası çiftlik. Çiftlik olduğu için atları da var. Koyunları da var. Tavukları da var. Ne ararsanız var burada.
O arkana döneni kısa şu yana kaç.
Şimdi otuz altı numarayı mı arıyoruz? otuz altı numara bakalım. Burada burada.
O değil, o değil. O ufak, bir tane daha olacak büyük. Onu tarttım.
otuz altı numara mı o yana?
İki tane otuz altımız vardı.
Ve bulduk. otuz altı numarayı.
Hadi Tosun.
Evet.
seksen bir kilo.
seksen bir kilo.
seksen bir kilo. seksen bir altmış üç.
seksen bir kilo.
Nerede?
Hayırlı uğurlu olsun. Aman.
yüz kırk. yüz kırk dört mü?
Toplar abim orada.
Tamam, ben halledeceğim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşe göstersene.
Er, er.
Tamam sen bırak ana. Heh.
Şu üç numaram kardeşim bakalım.
Yok abi yirmi altı numara o.
He, o üç numara.
Bu tarafında üç yazıyor ama.
Yok yok. yirmi altı numara o.
Öyle mi? Şu üç numaralara bakar mıyız?
Arkadaşlar tartılıp müşterilere teslim yarın ediliyor.
Benim ayırttırdığım. İşim bittiyse eğer.
Teslim pardon.
Sen neyine bakacağız abi onu anlamadım.
Benim ayırttırdığım.
Veya bugün akşam.
E tartacak götürecek misin?
Yarın da burada kesiliyor.
He.
Tamam.
Ama elinde kalan varsa küçükse bir büyüğüyle de değiştirebilirim. Onun için dedim kardeşim.
Yok şey olarak yok abi ya. Oradaki daha bir elli iki elli üç kilo sanki.
Öyle mi? Yok.
He.
Benim seçtiğimden alıyorum.
B mi yazıyor, üç mü yazıyor, onu anlamadım da.
iki yüz on liradan son bir kurbanlık kaldı arkadaşlar. seksen kilo civarında. Başka yok. Şşş, dur.
Gel abi.
Tamam. Evet. seksen iki kilo. seksen iki kilo mu?
seksen iki.
seksen iki.
seksen iki. Hayırlı uğurlu olsun.
Nasıl abi?
Arabayı çevireyim kardeş.
Yok.
Çevir abi.
Arkadaşlar.
Hani sizin tarttık ya.
Yok daha dün tartılmış herhalde benimki.
Tartıldı mı?
Hı hı.
seksen iki gel.
otuz bin dokuz yüz
Bunun içinde boyuna bir şey olmaz değil mi Alparslan'dan?
Koyuna bir şey olmaz. Senin malzemeler herhangi bir şey olmazsa.
Yok yok.
Benim koyun sever orayı.
Öyle mi?
İçecekleri içe içe gitsin baba daha.
<laughs> Kolasını.
Allah Allah.
Aman aman aman.
Eşin mi abi? Eş olarak ha.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Yok bir tane abi.
Ha bir tane daha mı var? Hadi onu da seçelim. Gidelim ondan sonra.
Yok bu değil. Yine bir onda numara var. O da mı canlıydı?
Biraz hafif.
Kaç numara? Kaçıncı numara?
Boş ver ana. Deminden beri kaç tane numaradan benim dışında zaten hiç gören olmadı. O yüzden kimse bakmasın yani ben bunu.
Ve son.
seksen mi?
seksen abi. seksen.
Girdin mi? İsmi de gir. Heh.
On.
Alo.